Hızlı bir cevap anahtarı oluşturalım. Part iki. Diyor ki X treni üzerinde X trenine göre doğu yönünde iki V hızla hareket eden gözlemci Y treni duruyormuş gibi görüyormuş. O zaman bunun yere göre hızıyla bunun hızlarının birbirlerine eşit olması gerekiyor. Ee, buna göre X Y trenlerinin hareket yönleri ve hızları hangisi olamaz diyor. Ee, doğu yönünde X treni V hızla giderse, doğu yönünde V hızla giderse ikisinin yere göre hızı üç V olacaktır. Duruyormuş gibi görmesi için bunun da üç V olması gerekiyor. Doğru. Bir tane daha deneyelim. Batı yönünde V hızla giderse, bu tren batı yönünde V hızla giderse bunun yere göre hızı e, doğuya doğru V gelecektir. O zaman Y treni doğuya doğru V giderse yine birbirlerini e, duruyormuş gibi göreceklerdir. Ancak Denizli şıkkına baktığımızda araç doğu yönünde iki V hızla giderse, iki V hızla giderse bunun yere göre hızı dört V olmuş oluyor. Y aracının e, doğu yönünde dört V hızla gitmesi gerekiyor. O yüzden yanlış şık bu. E, İvme zaman grafiği bu şekildeymiş. Hız zaman grafiği ile alakalı bana bir şey soruyor. Yani sorular soruyor. Hemen bir hız zaman grafiği çizelim. Buraya e, alan aldığımız zaman iki A çarpı T'ye iki V diyecek olursak şuralarda V, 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 V kadarlık bir değişiklik olmuş. İlk başta hızı yani e, T süresince iki V kadar artmış. Daha sonra ne olmuş ivme burada? sıfır. Dolayısıyla bir T süre boyunca da sabit bir şekilde hareket etmiş, sabit hızlı. Daha sonra ne yapmış? Azalmaya başlamış. Dikkat edin, bizim hızımız iki V, dört T'ye kadar sıfırlayacaktır bunu. dört T'ye kadar ters yöne hop sıfırladım. Daha sonra bir tane daha var. Bir tane daha gittiğimde demek ki bunun son hızı eksi V olmuş oluyormuş. sıfır T aralığında hızlanmaktadır. T iki T aralığında durgundur. Hayır, sabit hızlıdır. Yanlış şıkkı buldu. iki T T aralığında yavaşlamaktadır. Doğru. T dört T anında yön değiştirmiştir. Ve negatif yönde hızlanmaktadır. Doğru. İki tane cisim varmış. Birisi elli üç, birisi otuz yedi derecelik açı yapacak şekilde fırlatılmış. E, ve ikisi de aynı menzil almış. O zaman bunların ilk hızları kesinlikle birbirlerine eşittir. Ve dolayısıyla çarpma büyüklüğü, yere çarptıkları hızın büyüklükleri de birbirine eşittir ama çıkabilecekleri maksimum büyüklük, yükseklikler eşit değildir. Çünkü <clears throat> uçma süreleri farklı. E, bunun atıyorum dört V kadarsa bunun uçma süresi üç V'den hesaplanacak. Dolayısıyla K'nın uçma süresi daha uzun olmuş olacak dik hız bileşenlerini aldığımızda. E, cevap Edirne gelmiş olacak. Türdeş bir cismin kütle merkeziyle ilgili hangileri doğrudur? Cismin e, tüm kütlesinin toplandığı ortak nokta olarak düşünülebilir. Düzgün dikdörtgen levhanın köşegenlerin kesim noktasıdır. Ortamın yerçekimi ivmesine bağlı değildir. Bu ne? Ağırlık buna bağlı olmuş oluyor. üçe doğru.
Kolay bir soru daha. on Newton'luk kuvvet buraya kadar uygulanmış ve V hızı kazanmış. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. E, F çarpı X iş yapılıyor. bir bölü iki M V karelikte enerji kazandırılıyor. İş enerjik değişim eşittir biliyorsunuz ki. E, F'i vermiş, burası kaçmış? on demiş. Yolu bilmiyorum. Kütleyi vermiş iki, hızı vermemiş. Ama burada bir enerji e, hız grafiği vermiş. Demek ki e, şu köşede bu köşede ikisi de dört yüze eşitmiş. Yani enerjisi dört yüz kadar oluyormuş. E bunu dört yüze eşitlerseniz aldığı yol bana buradan kaç gelecek? kırk metre. Şunu dört yüze eşitlerseniz hız ne gelecek bana buradan? yirmi metre bölü saniye. Dolayısıyla cismin L noktasının hızı yirmi metre bölü saniyedir. K noktasının uzaklık kırk metredir ve cisim üzerine toplam dört yüz joule iş yapılmıştır. Çünkü enerjik değişiklik işe eşitti. Üçü de doğru. Bir cisim basit harmonik hareket yapıyormuş arkadaşlar. Buna göre denge konumundan x bölü iki kadar uzaklıktan geçerken hızı kaçtır? Genliğinde x vermiş. Bu soru üzerine dersteyken çok durmuştum. Herhangi bir uzaklıktaki hızı bu şekilde buluyorduk. Dolayısıyla x kare eksi x'in bölü ikinin karesi kök içerisinde hop işte dediğimi anladınız. Buradan da e, payda eşitleme yapacak olursak dört x kare bölü e, dört eksi x kare bölü dört. Buradan bana kök içerisinde üç x kare bölü dört gelmiş oluyor. Bu da kök içerisinden kök üç x bölü iki olarak çıkıyor. Dolayısıyla cevabım Bursa olduğunu görüyorum. E, yükler varmış. Birbirlerini D uzaklıkta itiyorlarmış. X Y olduğunda F kuvveti, Y Z olduğunda iki F, X Z olduğunda da dört F uygulanıyormuş. Buna göre bunların yükler arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Bizim için Coulomb kuvveti neydi? K Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın karesiydi. Uzaklıklar aynı olduğu için, sabitler de aynı olduğu için yani bu yüklerin çarpımları buradaki kuvvetlere eşit olacak. O halde Q X çarpı Q Y'ye baktığım zaman F geliyor. Q Y çarpı Q Z'ye baktığım zaman iki F geliyor. Buradan da Q X çarpı Q Z'ye baktığımda dört F geliyor. Bunları çeşitli şekillerde oranlayabiliriz. Önce bunu oranlayalım. Buradan X bölü Z'nin oranının bir bölü iki geldiğini görürüm. Y'ler gider. Ee, şimdi bunu oranlayalım. Oradan da Z'ler gider. Y bölü X oranında iki bölü dört geldiğini görürüm. Buradan X'in Y'den büyük olduğunu, burada da Z'nin Y'den, X'ten büyük olduğunu görürüm. Dolayısıyla en büyük Z gelmiş olur. Sonra X, sonra Y. Bir levha varmış, altmış voltluk bir gerilim uygulanmış. O zaman burası altmış volt, burası sıfır volt yüklenir ve uzaklıkla beraber orantılı bir şekilde azalır. O zaman burası kırk volt, burası yirmi volt, burası zaten sıfır volt. Düzgün bir şekilde azalttık. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? P ile R arasındaki potansiyel fark X arasındaki kırk volttur. R ile T arasındaki potansiyel fark kırk volttur. E, S noktasının elektriksel potansiyeli yirmidir. Aa, yirmidir deyip bunu işaretlerseniz yanlış yaparsınız. Mesela burası altmış volt ya. Bu iki levha arasındaki fark demek. Mesela bu yüz yirmi volta altmış volt diye de yüklenmiş olabilir. Biz aradaki farklara bakacağız. Dolayısıyla cevabımız bir iki gelmiş oluyor.
Bohr atom modeli hangilerini açıklayamaz? Birden fazla elektron sahip atomların e, elektron düzenini, kimyasal bağlanma moleküllerin oluşmasını, spektrumların alt çizgilerini, elektronun kararlı yörüngelerdeki ışıma yapmadan dönmesini, e, bunu zaten adam hani e, açıklamış. Dolayısıyla geçtik. Ee, burada da diyor ki bir tane tel var diyor. Üçgen şeklinde bir manyetik alanın içerisine koyduk diyor. Hangilerinin dediği doğrudur diyor. Bir defa şu manyetik alanla aynı yönde olduğu için sağ el kuralı doksan derecelik açı tutmuyor. O yüzden buna bir kuvvet etki etmeyecek. Şunlar ise açılı duruyor. Yani F eşittir bir çarpı sinüs altmış kullanılacak bunlarda da aynı kuvvetler etki edecek. Ee, burada akım yönüne baş parmağımı koydum. Manyetik alan yönüne diğer parmaklarımı gösterdim. Sayfa düzleminden dışarı doğru. Burada da sayfa düzleminden içeri doğru bir kuvvet etki edecek. Dışarı, içeri. Dolayısıyla bu ne yapacak? Hop dönmeye başlayacak. Şöyle. Ee, diyor ki L M kenarına etki eden manyetik kuvvet K L ve kuvvetten büyüktür. Hayır, L M'ninki sıfırdır. En küçüktür. Telin K L ve K M kenarlarına etki eden manyetik kuvvetlerin büyüklükleri eşittir. Üçgen çerçeve etkilen tork sıfırdır demiş. Hayır, dönüyor bu. Sıfır değil. Ee, diyor ki bunun ben diyor yükseltici olmasını istiyorum diyor. Hangileri yapabilirim diyor soruyor. Ee, şimdi şuradaki e, sarım sayıları ne olursa olsun buradaki gerilim buraya eşit oluyor zaten biliyorsunuz. Önceki katını arttırıyorum. Sonra yarısını indiriyorum. Saçma bir işlem. Önce dört katını arttırıyorum. Sonra yarısını indiriyorum ama normale göre iki kat artmış oluyor. Yani yükseltici olur. Normale göre dört kat artmış oluyor. Yok, iki kat buna göre. Ee, yine artmış olur. Yani cevap iki üç olmuş oluyor. Ee, buraya üç elektrovoltluk bir pil bağlanmış, sekiz elektrovoltluk bir foton gönderiliyor. Ee, buradan burası ne olacak benim için? Elektronu kopardıkça pozitif yüklenecek. Akım buradan bu tarafa doğru olacak. E, bu da doğru bağlanmış. Demek ki bu buna destek çıkacak. sekiz artı üç diyorum. Gelen fotonun enerjisi. Eşik enerjisi beşmiş. Buraya bir miktar harcayacak. Kalanı da kinetik enerjiye gidecek. E, dolayısıyla bana buradan kinetik enerjisi kaç gelecek? altı gelmiş olacak. Elektron. Bir çembersel hareket sorusu. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. Cismin frekansı sabit iken ipin uzunluğu arttırılırsa gerilmesi, ip gerilmesi artar demiş. Buradaki ip gerilmesi merkeze doğru sadece T var. İp gerilmesi merkezcil e, kuvvete eşit. Bunu da M V kare bölü R ya da M omega kare çarpı R'den bulabiliriz. Burada frekans sabit dediği için M şurası iki pi F karesi ya. Şurası sabit, burası sabit. Eğer ki ipin uzunluğunu arttırırsan, bunu arttırırsan evet merkezcil kuvveti artar ve ipin gerilmesi artar. İp uzunluğu sabit iken cisme dönme frekansı arttırılırsa ip gerilmesi artar demiş. Aynı mantık. Burada her şey aynı. Frekansı arttırırsam e, ip gerilmesi de artacaktır.
Cismin çizgisel sürati sabit iken, yani şuradan bahsediyor, şu aynı iken ipin uzunluğu artarsa, yani R artarsa F merkezi azalıyor görüyorsunuz ki ip kelimesi artar demiş, yanlış, cevap bir iki olması gerekiyor. Einstein'ın iki postülatı vardır diyor. E, fizik yasaları tüm eylemsiz e, referans sistemlerinde aynıdır. Işık hızı gözlemci ya da ışık kaynağının hızından bağımsızdır. Buna göre hangileri doğrudur? Zaman uzunluk mutlak değildir. Değişebilir. Adam bana bunları söylüyor. Ve on dört soruyu bitirdik.